Geldim Tunç. Seni almaya geldim aslanım.
Aç.
Neredeyim ben?
Evinden bayağı uzaktasın.
Niye bağlıyım? Siz kimsiniz?
Boş ver be çocuk. Uzun hikaye.
Lan hikayene. Çözsene beni.
Anlamadım. Bir daha söyle bakayım. Duymadım da.
Bir polisin oğlu kalkıp bana emir verecek ha. Bir sağına bir soluna bak istersen. Neredesin? Kimlesin? Daha hangi şehirde olduğunu bile bilmiyorsun. Ha? Çevrende silahlı adamlar var. Bize küfretmen akıllıca mı?
Boşuna uğraşma. Sizden korkmuyorum. Zaten babam peşinize düşmüştür. İstediğinizi yapın.
Ya o bizi bulmadan önce ben babanı bulursam? Ona da istediğimi yapabilir miyim?
Ne?
Hangisini tercih edersin? Baban ölürken izlemeyi mi? Yoksa sen ölürken onun izlemesini mi? Ha? Evet. Aç kalmasın, çocuğa yiyecek bir şeyler verin.